Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Hudutsuz Sevda dizisinde biliyorsunuz başrollerinde Miray Daner gibi usta isimler yer alıyorlar ve dizimizin başlamasına çok az bir zaman kaldı arkadaşlar. Bu hafta Perşembe günü Hudutsuz Sevda ekranlarda olacak. Hudutsuz Sevda sevenler gerçekten dizinin bir an önce başlamasını istiyorlar. Merak etmeyin arkadaşlar. Artık dizimizin başlamasına çok az bir zaman kaldı diyebiliriz. Peki yeni bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak? Halil İbrahim karakteri biliyorsunuz bölümün son sahnesinde vurulmuştu. Sağlık durumu ne olacak diye soranlar için fragmanda da gördüğümüz kadarıyla Halil İbrahim sapasağlam ayakta, hiçbir sıkıntısı yok. Anladığımız kadarıyla bir zaman atlamasıyla başlayacak bölümümüz. Halil İbrahim hastane süreci geçirmiş ve tamamen iyileşmiş bir durumda karşımızda ve Zeynep'le de arasının düzeldiğini görüyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz en son boşanma davası vardı. Peki Zeynep ve Halil İbrahim boşandılar mı? Ben açıkçası boşandıklarını düşünüyorum ama dediğim gibi yeni sezonda tekrardan evlenecekler gibi gözüküyor araları. Çünkü ikisi birbirini çok seviyor. Sadece Zeynep bazen takıntılık yapıyor ve her şeyden kendini sorumlu tutuyor ve bu durum ise Halil İbrahim canını sıkıyor. Dediğim gibi arkadaşlar merak etmeyin, yeni sezonda ikiliyi tekrardan bir arada göreceğiz. Detaylar gelir gelmez sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.